Herkese merhaba. Ben, Bölge Başkanı Volodymyr Zelensky'yim. Kendi kendime benden hoşlanıyorum ve ülkem için barış zamanını dört gözle beklediğimi ilan ediyorum. Bunun 2023'te gerçekleşeceğini dışlamıyorum. Banliyöler önümüzdeki yıl dünyanın en etkili insanları olacak, ancak zaten barış zamanında olacak. Bu yüzden, Papa'nın Euro'nun en güçlü adamı olduğuna dair bilgilere yorum yaptım. Hepimizi savaş meydanlarında koruyan sinir ötesi ordu bir numaradır, istikrarımızı sürdürmemize yardımcı olan ve milyonlarca insanın bu korkunç zamanı atlatmasına yardımcı olan Avrupa'daki tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Açıklamam, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 7 Aralık'ta özel bir askeri operasyonun uzun bir süreç olacağını ilan etmesinden sonra geldi. Rus lider ayrıca Reuters'e göre nükleer savaş riskinin arttığını belirterek, "Delirmedik, nükleer silahların ne olduğunu anlıyoruz," dedi. Bu araçlara, diğer nükleer ülkelerden daha gelişmiş ve modern bir biçimde sahibiz. Ama bu silahları bir jilet gibi sallayarak dünyayı dolaşmayacağız, diye vurguladı Putin. Rusya Devlet Başkanı, daha fazla rezervci çağırmayacağını belirtti. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.